Daha ne kadar koruyacaksın onu Levent? Ha? Bak, her şey ortada.
Aklım almıyor.
Anneciğim, bir an önce o kızı evden göndermemiz lazım, anladınız mı? Yoksa her şeyimizi çalıp satacak.
Ablacığım tamam. Ben eminim Levent bir yolunu bulacaktır. Ulviye teyzeciğim siz de üzülmeyin yani şu durumda yapacak bir şey yok. Olan olmuş. Hadi, hadi gelin biz konağa gidelim.
Nasıl yapar?
Yapar anneciğim, yapar. Sonuçta hırsız. Başka bir açıklaması yok.
Ablacığım hadi. Hadi abla.
Bana Aslı'yı gönderin.
Tamam Levent'ciğim. Ben hemen gönderiyorum.
Bütün eşyalarını koy o valize. Onun tek bir eşyasının bile kalmasını istemiyorum.
Siz hiç merak etmeyin Levent Bey.
Çıkabilirsin.
Tabii.
Sana nasıl inandım ben? Senin gibi bir...
Levent abi.
Hoş geldin.
Kusura bakmayın lütfen. Ömer'i parktan almak kolay olmadı.